Bazen yaşadığımız olaylar çeşitli ihtimaller aracılığıyla sıra dışı bir biçimde karşımıza gelir, önümüze düşer. Ve biz onların olması gerektiğine, yani zaten böyle olması gerekirdi diye inanırız, inanmayı tercih ederiz. Bir yere 5 dakika erken veya geç gittiğimizde şartlar da, olaylar da tamamen değişebilir mi?
Hı hı.
5 dakika, 1 dakika, bir an, bir salisede değişebilir.
Bir salise.
Serkan Bey, tesadüflere inanır mısınız? Tesadüf sizin için nasıl bir anlam ifade ediyor?
İnanırım. Tesadüfe inanıyorum. Demin dediğim gibi 5 dakika geçen gün başıma geldi. Uçak bir saat rötar yedi. Ve orada otururken şeyi düşündüm. Aslında yetişmem gereken bir yer vardı. Oraya yetişemeyeceğim.
Rötardan dolayı.
Evet.
Evet.
Aslında oraya yetişemeyeceğimi biliyorum ama onun dışında bu yüzden başıma gelebilecek milyonlarca şeyi bilmiyorum. Yani o bir saat benim hayatımda ya belki o ara, evet.
Ne alır ne getirir ne götürür, değil mi?
Ve sonra çok enteresan, bebeğe geldiğimde bebekte bir ağaç, normal şeydeki, bebekteki, parktaki bir ağaç yıkıldı.
Kıyıdaki ağaçlar.
Yani şöyle bir şey düşündüm. Belki yıkılmış yani orada.
Üstüme mi yıkılacaktı?
Belki evet, bilmiyorum ki. Onun gibi tesadüf. Benim için öyle bir şey.
Bir başka şehirde yıllardır görmediğimiz biriyle karşılaşmak, işe giderken farklı bir sokağa girip aradığımız bir şeyi bulmak gibi ihtimaller hayatımızda hep var, olası. Çevremizdeki her şey bir neden sonuç ilişkisine bağlıdır, dayanır. Bu ilişki bazen şans, bazen de şanssızlığa, talihsizliğe sebep olabilir. Başına gelen en güzel ve en kötü tesadüfü hatırlıyor musun? Öyle bir şey kodlamış mıydın belleğine?
Çok var aslında abi şu an. Yani çok oldu hayatımda.
Seç beğen bir iki tanesini, birini söyle bize. En iyisi ve en kötüsü. Öyle bir tesadüftü ki Allah muhafazalık bir şey var mı? Bir de ya öyle bir tesadüftü ki çiçekler açtı hayatımızda falan gibi bir şey var mı? Hatırlıyor musun?
Çok var ama vallahi şu an hani o kadar hani gelir bence aklıma.
Gelirse patlat arada.
Tamam.
Tamam mı? Oraya dön yani.
Ama geçen gün şöyle bir şey oldu. Çok enteresan. Meriç çok sevdiği bir tokasını kaybetti. Ve kız arkadaşı.
Kız arkadaşın.
3 gün sonra gittiğimiz bir yerde 3 gün sonra sadece bir arabayı koyabileceğimiz bir yer vardı otoparkta.
Park etmek için. Hı.
Yani yüzlerce arabanın olduğu yerde. Biz arabayı oraya çektik. Arabadan indik ve kaybettiği şey oradaydı. Bu 4 veya 5 gün önce oldu. Bu inanılmaz bir şey mesela.
Tek boş yer var. Oraya girdiniz ve kaybedilen nesneyi buldunuz.
Evet. Evet. Bu oldu. <laughs>
Bu çok güzelmiş.
Evet.
Kötü tesadüf var mı hemen aklına gelen?
Gelmedi şu an.
Gelmedi. Tamam.